İnternet, İnsanlık tarihinin en büyük bilgi ağı. Ama aynı zamanda en büyük sırların, en karanlık teorilerin ve en çılgın iddiaların da merkezi. Kimi zaman devletlerin gizlediği sırlar, kimi zaman bilinmeyene dair korkular. Komplo teorileri milyonlarca insanın zihninde aynı soruyu uyandırıyor. Gerçeğin ne kadarını biliyoruz, ne kadarı bizden saklanıyor? Bugün sizlerle internette en çok konuşulan ve tartışılan üç büyük komplo teorisini keşfedeceğiz. elli birinci Bölge ve uzaylı iddiaları, Deep Web'in karanlık yüzü ve U F O'ların gizemli hikayeleri. Kemerlerinizi bağlayın. Gerçeğe giden bu yolculuk düşündüğünüzden çok daha gizemli olabilir. elli birinci Bölge ve U F O sırları. Nevada çölünün derinliklerinde yer alan, haritalarda adı bile uzun süre gizlenen bir üs o, elli birinci Bölge. Resmi açıklamalara göre burası, Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait sıradan bir test üssü. Ama halkın gözünde burası, uzaylıların dünyayla buluştuğu gizli bir merkez. Her şey bin dokuz yüz kırk yedide başladı. Roswell'de gizemli bir cisim düştü. Hükümet bu nesnenin sadece bir hava balonu olduğunu açıkladı. Ama görgü tanıkları enkazdan alınan parçaların dünya dışı göründüğünü iddia etti. İşte o günden bu yana elli birinci Bölge sayısız komplo teorisinin kalbine yerleşti. Kimilerine göre burada ele geçirilen uzaylı teknolojileri inceleniyor. Kimilerine göre ise uzaylılarla iletişim kuruluyor. Sızdırıldığı iddia edilen görüntüler, gizlice çekilen fotoğraflar İnternette milyonlarca kez paylaşıldı. Resmiyette hiçbir şey doğrulanmadı. Ama tek bir soru hala yankılanıyor. Eğer gerçekten sıradan bir üs ise neden bu kadar gizleniyor? Deep Web'in bilinmeyen yüzü. Her gün internette dolaşıyoruz. Ama aslında gördüğümüz kısım buzdağının sadece ucu. Araştırmalara göre internetin sadece yüzde dörtüne erişebiliyoruz. Geri kalan yüzde doksan altı ise görünmez. Deep Web. Deep Web'in büyük bölümü zararsız. Üniversite arşivleri, gizli devlet belgeleri, şifreli tıbbi kayıtlar. Ama internetin derinliklerinde daha karanlık bir alan var. Dark Web. Dark Web çoğu zaman bir kabus gibi anlatılır. Yasa dışı ticaret, gizli forumlar, hatta iddia edilen karanlık deneyler. İnternette dolaşan söylentilere göre devletler bile gizli operasyonlarını burada yürütüyor. Birçok kişi için Dark Web sadece abartılı hikayelerden ibaret. Ama milyonlarca insan orada gördüğü şeyleri unutamadığını söylüyor. Peki gerçekte ne kadarını biliyoruz? Belki de internetin bu karanlık yüzü insanlığın en büyük sırlarını saklıyordur.
Gökyüzünde gördüğümüz ışıklar, tanımlanamayan cisimler. İnsanlık tarihi boyunca gökyüzüne baktığımızda hep aynı soruyu sorduk. Orada başka biri var mı? iki bin dört yılında Pasifik Okyanusu üzerinde görev yapan U S S Nimitz uçak gemisinin pilotları radarda olağanüstü hızla hareket eden cisimler gördü. Pentagon yıllar sonra bu görüntüleri kamuoyuyla paylaştı ve ilk kez resmi olarak tanımlanamayan hava olayları kavramını kabul etti. NASA'nın paylaştığı bazı görüntüler de interneti kasıp kavurdu. Ay yüzeyinde görülen gizemli yapılar. Dünya yörüngesinde beliren ışıklar. Komplo teorilerine göre bu görüntüler hükümetlerin bizden sakladığı gerçeğin kanıtı. Yani uzaylılar çoktan dünyamızı ziyaret etmiş olabilir. Ama resmi açıklamalarda tek bir cümle tekrar ediliyor. Henüz doğrulanmış hiçbir kanıt yok. Peki gerçekten kanıt yok mu? Yoksa bizden gizleniyor mu? İnternetteki en çılgın komplo teorileri. Komplo teorileri sadece uzaylılarla sınırlı değil. İnternette milyonlarca insanın inandığı çılgın iddialar dolaşıyor. Bazıları bin dokuz yüz altmış dokuzdaki Ay'a inişin hiç gerçekleşmediğini savunuyor. Onlara göre Ay görüntüleri bir Hollywood stüdyosunda çekildi. Bir başka grup dünyanın düz olduğuna inanıyor. Uydu fotoğrafları, NASA görüntüleri, hepsinin sahte olduğunu söylüyorlar. Ve tabii ki Illuminati, internetteki en güçlü komplo teorilerinden biri. Dünyayı gizli bir topluluğun yönettiğine inanan milyonlarca insan var. Onlara göre sanatçılardan politikacılara kadar herkes bu gizli düzenin bir parçası. Bilimsel kanıtlar bu teorileri çürütse de milyonlarca insan hala ikna olmuyor. Belki de bilinmezlik bizim için gerçeğin kendisinden daha çekicidir. İnternet, insanlık tarihinin en büyük bilgi kaynağı. Ama aynı zamanda hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan komplo teorilerinin de en güçlü sahnesi. elli birinci bölge gerçekten uzaylılara mı ev sahipliği yapıyor? Deep Web, devletlerin gizli oyun alanı mı? Yoksa tüm bunlar sadece bilinmeyene duyduğumuz merakın bir yansıması mı? Komplo teorileri kesin cevaplar sunmaz. Ama belki de asıl önemli olan bu soruların zihnimizde bıraktığı izdir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu teoriler gerçek olabilir mi? Yoksa her şey insan hayal gücünün ürünü mü? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Ve unutmayın, gerçeği aramak yolculuğun kendisidir. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.